Merhaba arkadaşlar. Bugün Atilla abinin dükkanındayız.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şundan başlayalım.
Hı
Bunlar 7 beygir, 3 ileri, bir geri çapa makinesi, şanzımanlı.
hı.
Tekerlekleri dahil. Gördüklerimiz hızarlarımız. Mesela en çok şu anda satılan üfleme makineleri.
Evet. Bu yaprakları falan.
Bahçelerde yapraklar için, tabii onlar için.
Hı hı.
Mesela şöyle uzun dal kesmelerimiz var. Teleskopik 3 metre uzayan.
Hı hı.
Şöyle tilki kuyrukları, kurbanlarda falan çıkması için.
Evet.
Şöyle lüksür makinemiz, çitler için.
Hı hı. Bu arada 2 Aralık 2025 fiyatlarını söyleyeceğiz. Abi buradakileri bir fiyatlarını söyler misin? Şu makinenin falan.
Mesela şu makine fiyatı 8500 lira.
Hı hı.
Mesela şu hızar 5000 lira. Lüksür makinesi 8500 lira.
Evet. Çap.
Burada çapa makinesi 35.000 lira.
Evet, Tornado. Abi bu çapa makinelerinde hangisini önerirsin?
Tornado. Yerli.
Bunlar yerli mi?
Ya bunlar hepsi güzel ama en çok önerebileceğim Bolat. %100 yerli, 5 yıl sınırsız garantisi var.
Hı hı.
Mesela şöyle küçük çapalarımız var seralar için.
Evet, bu çok ufak.
Özellikle bayanlar için. Bunu özellikle bayan ve yaşlılar kaldırabiliyorsun tek başına.
Kaç kilo abi bu?
33 kilo.
33 kilo.
Mesela şöyle 15 kilo ağırlığında bir çapamız var.
Hı hı.
Yani arabayla falan çok rahat gidebilir.
Evet.
Bu da çok güzel bir çapa makinesi.
Bunların fiyatı ne abi?
20 bin lira, 22 bin lira.
22 bin lira.
Evet. <coughs> Böyle kompresörlerimiz var sessiz.
Hı hı.
Mesela sessiz, 3 kafalı, 200 litre, 100 litre. Mesela şöyle bir çok şahane bir şeyimiz var.
Oo. Geçen bunu senden almıştık ya.
Evet.
Çok işimize yarıyor.
Bak devir ayarlı. Hemen hızlanmıyor abi.
Evet.
Böyle makinelerimiz var. Mesela şöyle var.
Güvenlik kilidi var mı onların?
Bak güvenlik kilidi budur.
Hmm.
Çocuk basamaz. İlk önce buraya basacaksınız sonra.
Tamam.
Ve bunda şey var. Devir ayarını gösteriyor.
Evet.
Ondan sonra böyle ürünler var.
Bu takım şeklinde herhalde.
Tek bunlar. Bu da tek, bu da tek.
Evet. Ne kadar abi bunlar?
Abi 4500 lira, 6000 lira.
Hı hı. Şunlar 6.000 lira.
Mesela şöyle güzel boya tabancaları var. Hep akülü. Genelde hep akülü ya. Hep akülüye geçti.
Evet.
Akülü. Mesela şurada akülü ilaçlama makinesi.
Şu.
Tabii.
Ha.
36 depo atıyor bir şarjla.
Çok iyi.
Evet.
Vallahi çok iyi.
<coughs> Şöyle boya tabancaları. İçine boya koyuyorum. Her türlü apartmanda, cephede, şurada burada şeye gerek yok.
Hı hı.
Çift bataryalı. <coughs> Böyle küçük hızarlarımız. Mesela bir bahçede kullanıyor. Ya o kadar güzel bir şey ki. Abi böyle bir şey almak gerekir.
Sürekli kesme <laughs> ihtiyacı oluyor.
Abi tabii ya. Tabii. Kesinlikle yani bunun bir kötülüğü var. Bunun eline aldığın zaman ağaç bütün bu diyor. Hiç ağaç bu koymuyor. Abi böyle güzel yani ben bunları çok seviyorum tabii.
Kuru dalları bitiriyorum.
Şöyle hidroforlar var apartmanlar için, küçük daireler için mesela.
Hı hı.
Kirikolar var. Mesela şöyle araç yıkama ama bunlar akülü kendi çekiyor. Bir kovadan.
Hmm.
Yani çevirmeye gerek yok. İstersen bir deri yat, istersen bir kova yat.
Öyle mi?
İstediğin yerde.
Nereden çekiyor onu?
Şuradan emişi var. Hortumu takıyor.
Hı hı.
Emişi de var.
Aa.
Böyle <laughs> mesela şöyle bir şey var.
Yerli, İtalyan.
Hı hı. Bunların fiyatları ne abi?
Değişik değişik. Abi bu 6.000 lira. Bu 3.000 lira.
Hı hı.
Mesela şöyle hava var.
Yani 6.000 liralık ve 3.000 liralık farkı ne? Yani o kadar.
Abi bir de İtalyan malı. Şimdi baktığın zaman belli yani.
Hı hı.
Her şeyle belli abi. Bataryası mesela bunun bataryası 10 saat gidiyor.
Hı.
Bunun bataryası 1 saat gidiyor.
Hı. O yüzden.
<coughs> Mesela şöyle hava üflemeleri var.
Hı hı.
Arabalar için. Hem üflüyor hem de çekiyor. Torbası var. Çekip içine atıyor.
Tamam. İki ayarlı yani.
Mesela şu çok güzel bir şey. Tabii mesela bunun fiyatı da 1500 lira. Mesela. Ha yeni gelen bir ürün var.
Bunlar geçen yoktu ha. Biz bir ara geldiğimizde.
Bunlar yeni geldi. Bak şu geldi mesela kaynak makinesi.
Yeni gelmiş. Hı hı.
Bakın abi. Yani büyük kaynak artık bitti. Abi her tarafı kaynak böyle.
Tamam.
Yolda çattan güçlü derdi yok, bir şey derdi yok. Hiçbir dert yok. Şöyle.
Geçen kardeş alacaktı ya, buna benzer bir şey ama bu da yeni gelmiş sana.
Evet bu da yeni geldi.
Evet.
Şöyle cırcır takımlar var. Mesela abi bu 8500 lira.
Bu ne kadardı abi kaynak?
<coughs> Ama şey kalite, marka.
Çok. Hı, güzel güzel.
Şöyle anahtar takımları var cırcırlı. Şöyle boru anahtarlar.
Hı hı.
Şöyle mazot pompaları var çiftçiler için. Apartmanlar için pis pompaları. Apartmandaki suları falan alıp yukarı atması için.
Hı hı.
Bu şekilde. Şöyle matkap takımlarımız var.
Ha, bunları bir daha söyler misin abi?
Mesela bak bunlar toplu. Somun sıkma. Mesela ispiral, taşlama,
Hmm.
dekopaj. Bunlar hep akülü. Yani bir arabanın arkasında bunların olması gerekiyor. Mesela şu büyük tırlar için, kamyonlar için somun sökme.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle matkap takımları var. Şöyle makas var mesela, kibar bahçe makası.
Evet.
Mesela bence her arabada şundan bir tane bulunması gerekiyor.
Ha, o tarz bir soru soracaktım.
Abi şöyle bir sorması gerekiyor.
Hı hı.
İşte delici kırıcı matkabından, taşlamasından, somun sökmesinden, matkabından her şey içerisinde. Mesela şu valiz.
Hı hı.
Bakın. Anahtarlı götür abi, arabanın arkasına koy, veya evine koy.
Allah, küçük valiz.
Her tarafına koy.
Dursun.
180 parça. İçerisinde her şey var.
Evet.
Bütün anahtar takımları var. Yani bir arabayı söküp takmak için veya bir yerde bütün kullanacağın 3 katlı makasından tutun da bakın.
Hı hı.
Falçatasından terazisine varıncaya kadar.
Evet.
Yani bakın şu mesela kablonun ucunu açmak için.
Hı hı.
Her şey var bunda.
Evet. Abi şimdi o zaman ben sana şunu sorayım. Adam biri villa aldı. Villasına ilk etapta 3-4 parça bir şey alacak. Ne alsın? 4 parça sayabilir misin? Villaya oturdu adam.
Ha oturdu.
Bahçesi var. Ne alsın abi? İlk 4 parça.
Birincisi çim biçim makinesi. Villada mutlaka çim biçim makinesi kullanacak.
Çim biçme. Var mı sende o?
Var çim biçim makinesi var. Şurada çim biçim makinelerimiz var mesela.
Ha. Ha, birincisi çim biçme.
Çim biçim makinesi alacak. Şöyle bir anahtar takımı.
Şimdi fiyatı ne abi bunun? Fiyat.
15.000 lira.
Tamam, aklımızda tutalım. 4 parça ne?
15.000 lira. İşte ağaçları varsa ilaçlama makinesi alması gerekiyor.
Evet.
Eğer ağaçları varsa
Hı hı. Şu karşıdaki gösterdin.
karşıdaki mesela gazeller mazeller temizlemek için üfleme makinesi. Yani değil mi?
3.
Her şey. Mesela şöyle bir şey. Bence her Villa harici herkesin arabanın arkasına şart.
Yani ortalama 40 bin lira tutar. 4-5 parça şey.
Yaklaşık olarak. Mesela şunun fiyatı 10 bin lira.
Hı hı.
18, 2 de o, 20, 40'ı bulmaz abi. 35 bin lira civarında.
35 bin liraya güzel bir.
Evet. Yani şöyle bir araç yıkama bırakın. Her eve şart. Adam koysun. Yani bu en kötü arabanın bu 500-600'e yıkıyorlar. Abi aha, şunu koy abi güzelce.
Evet, evet.
Hortumu da abi.
Bu kaç lira abi?
Araba yıka abi. Veya abi yolda bakın. Arabalar için.
Hı hı.
Tekerim patladı. Abi çekici mi çağıracaksın? Hemen çakmakla tak abi. Hah.
Evet.
Hemen şişirsin abi.
Mükemmel.
Yani bugün bir çekiciyi çağır abi. Yani değil mi?
Çok.
3 saat, 3 saat bekliyorum.
<laughs>
Geçen gün tekerim patladı, 3 saat bekledim.
Parayı geçtin bir de bekliyorsun.
Abi 3 saat bekliyorum. Hemen şişirip benzin, en yakın benzinde.
Hah. Bu ne kadar abi şu? Yıkama.
Abi bu 5000 lira.
5000 lira.
Yani çok anormal fiyatlar değil ya.
Yani 10-11 yıkamaya parasını çıkartıyor.
Kesinlikle.
Doğru.
Abi bak buna bile gerek yok. Şu var ya.
Hani şey diyoruz ya, ayda bir yapsa bir senede amorti ediyor.
Abi bak. Şu 3000 lira. Abi 10 yıkamadan parasını çıkarıyor.
Hı hı.
Ve çok güzel yıkıyor.
Evet, değil mi?
Ha buna sadece şey değil. Bundan koy ağacını ilaçla, yerleri ilaçla, her tarafı. Bunda basınç çok.
Hmm,
Çok güzel basınç var bunda. Yani her tarafını yıkar.
güzel. O zaman abi şimdi bize bunlardan hangisini önermiştin? Onu...
Abi önerdiğim şu. Çok güzel. Çocuk için veya ev için mesela şunu bir hiç kimse kullanamaz.
Hı hı.
Ağırdır, çocuk kaldırmaz, kolu ağrır ama bakın şunu herkes kullanır.
Hı hı.
Çift bataryalı böyle çok da güzel bir ürün ya.
Evet.
Yani kesinlikle başını ağrıtmaz.
Hı hı.
Işığı var. Karşı tarafa ışık veriyor.
Ha o da var.
Tabii tabii. Yani yaptığın yerine ışık veriyor.
Tamam.
Gerisi hızlı şey var. Mesela burada çekici var.
Hı hı.
Bak bu gelmez. Tak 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 tak.
Bunu abi ben göstereceğim de bana bunu tek tek bir anlatır mısın?
Bak mesela şu çekiç.
Şimdi tamam.
Bu tak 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 vurur deler. İşte kırar.
Tamam. Hı hı.
Mesela şunu aldığın zaman bak bu, evet bu matkap.
Orta değil mi? Tamam.
Delmek için. Şu en başa aldığımız zaman da bak bu da civata, vida sıkmak için.
Hı.
Şuradan devirleri.
Hmm.
Bak 20 devir. Şeyin durumuna göre bakın.
Sen hangisini önerirsin devir olarak?
Abi 12 şeye göre ya, yaptığın şeye göre mesela sertliğe göre, vidanın büyüklüğüne göre. Mesela şu usul, şu hızlı. Bak.
Hı, bir daha göster abi.
İleri aldığımız zaman hızlı dönüyor. Geri aldığımız zaman bak usul dönüyor.
Hı hı. Tamam.
Ha, bu abi ya.
Süper. Onu da öğrenelim ki.
Tabii tabii.
<laughs>
Bataryası da buradan abi çıkarıyor.
Hmm,
Geriye takıyor.
tamam.
Şurada şey
Şarj etme yeri çıkarmıyoruz değil mi? Ha, çıkarıyoruz mu?
yok tabii çıkarıp böyle takıyor bak.
Ha tamam.
Elektrik. Bir de lambası var. Kırmızı, yeşil. Yeşil yandığı zaman <laughs> doluyor demektir.
Tamam abi. Bundan var mı?
Var var var.
Tamam. Ondan <coughs> alacağız.
Şöyle büyükler var.
Bunlar da mı araç yıkama?
Tabii araç çıkma. Bunlar büyük.
Ha.
180 var, 200 var.
Daha almazsak bir ara getirdiğimizde değişir.
Seve seve. Seve seve. Bunları da getir. Hemen değiştir abi. Yenisini veririm. Sıkıntı yok.
Kayseri'ye bir yıkama açtım. Şu büyük makine var ya, şu fiskeli.
He.
4 milyonu o zaman aldım. 4 milyon şimdi para mı ya? Vallahi. İyi paraydı o zaman.
Abi şu anda 60-70 lira makine var. Sıcak soğuk.
Ee, Sıfır aldım.
Araç çıkmadı. Sarı renkte.
He, iyisini aldım.
He.
Bir yazın ya, bir yıkama işi bir yazın. Benzini de Almancı düşün.
Abi bir de şu anda var ya araç çıkamalar anormal. Hızarın en iyisi en büyüğü. Yani ben 4 lira hızara bak. Bak hızar 4 lira. O aynı hızar. Biri 4 lira, biri 22 lira.
Burada bu sene var ya birinci geliyor yani hiç sıkıntı yok.
Ya burada kampanya var.
İyi ya. Ya bu bizde iyi mal da piyasaya bir hani bizim iş çok
Yani 8-8,5 lira satılan mal. Yani bak hele abi sen anlarsın.
Amca buyur.
Ben kullanıyorum ya
oluyor ya.
Yani elle vur.
Mefa.
Evet dur.
Şunu bak bakayım abi. Hacı ne o kullanıyor, biz de satıyor ya. Öyle sıkıntı yaşamıyor.
Evet.
Yani ne demek istediğimi anladın mı?
Bu adamlar da bilir yani.
Bunda bir de hafif, şurası burası plastik, böyle ağır bir makine değil abi. Freni mireni var. Bir de şey bak dişi mişi abi. 325 36. Abi tabii makine azıcık ağır olacak, yoksa biçecek, yoksa biçmez.
Vallahi bilmiyorum ki şu.
Hani getir batırık abi. Burada eleman var artık, bahanım var.
Öyle mi? İyi.
Buradan batırayım abi getir.
Tamam.
Bileme mileme de yapıyoruz. İyi mi abi benim?
İyi mi usta?
O iyi. Yani yapmazsa kaç lira götürürüm abi.
Ben de Kayseri Ankaralılara götüreyim diye dedim.
Abi sen ama ben burada yaptırırım. Yapmazsan kaç liraya götürürüm ben.
Tamam.
Yani imam olmasa imamı buluyorum abi.
Tamam. Tamam.
Değil mi abi benim?
Tamam canım tamam.
Tamam abi benim. İşin rast gelsin abi, güle güle.
Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin. Allah rast getirsin.
Hadi selametle sağ olasın abi benim.
Nasıl geçiyor mu?
Bak hadi. Bir şey bize de bir ikram et alsınlar ya bana.
Yok abi 8 yok 6 lira ben güzel bir söyledim.
Vallahi bak hele.
Yani alacaksınız diye söyledim. Normalde 8 liraya sattığımız hızları sorabilirsiniz. Yani hiçbir yerde bunu 7 lira duyamazsınız. Bu en çok duran DVS 58 modeli. Bak şurada 55 yazar, bak burada 58 yazıyor. Bu büyük model bak oku abi. Bak şunların hepsinde 52 yazar bak.
Ya piston da büyük yani.
Hep 52 yazar. Bak burada 58 yazıyor. Bu büyük pistonlu.
5 santim büyük.
Bu büyük 3.1 beygir. Bak burada 58 yazar. Normalde hepsinde 52 yazar. Bu 58 piston. Yani abi şey değil yani mal güzel bir mal. Hafif mafli mesela öbür malları görmemişsin. Öbür mallara göre bu çok hafif mal. Niye biliyor musun? Bütün aşağılığının plastik. Yani ağır olmasın diye. Ama başını ağrıtmaz. Sevmesem alırız.
Fadime'nin herifini çığırayım keser onu.
Açılışı yapalım beraber.
Hadi orada kızar canım.
<laughs>
Kesiniz mi?
Keser de bir yerini keser diye bakmaz sağdan sola.
Yok canım korkma yok sakın ya. Her arabaya süren kaza mı yapıyor canım? Yok öyle bir şey yok canım.
Bak hele onu var ya.
Ne anladık buraya geldik borç verdik geri borçlandık.
Mesele değil yenge.
Yağsı değil mi?
Ya buna 20-50 yağdan başka bir şey kullanmıyorsun, yağ pompasını bozar.
Tamam.
20-50 olur, 10-40 olur.
Neyi kullanacağımız
20-50.
20-50 motora da 20-50 kullanıyor değil mi? Tamam.
Motorun benzinine 2T yağ kullanacaksınız.
Benzine de he.
Yoksa garantiye girmez.
Duralım.
Benzine de karıştırıyor.
T yağ kullan.
Dur dur unuturuz biz.
Ya köyde kullan 5 litre alıyor. 2 T yağ alacak. 2 T yağı onlar karıştırıyor tamam mı? 5 litre sen harcayana kadar oho.
Aha bu niye gelmiyor canım?
Telefona dedireceğim oğlana da. Ben unutur giderim onu.
Ne yapıyorsun Enes bunlar?
Abi depodan karbüratöre benzin çekiyoruz.
Ha.
Bu meme o görevi yapıyor.
Ha, ilk etapta değil mi bu?
Evet.
Hatta yağlarını şuna de de unuturuk diyelim.
İlk etapta motorun kolay çalışması için
O akıllı.
Aha.
bu yardımcı oluyor. Buradan karbüratörden, depodan çekiyor, karbüratöre itiyor benzini.
Tamam.
Motora kullandığın yağ bölümüne koyuyor.
Yani küçük yağ ver, ölçek yağ vereyim abi. Bir tane ölçek yağ vereyim küçük. O da ölçek olsun, 2,5 litreye koyacağım bunu.
Tamam.
Bunu yaptım suya korkma abi.
5 litre 2 tane.
Böyle basma daha makine ısındıktan sonra. Bu daha yeni doğmuş bir bebek. Çok bastırırsan çizilir. Alışana kadar çok bastırmayacaksın. Anladın mı abi? Bu yeni doğmuş bir bebek gibi düşün. Makinen soğuk.
He.
Makine kış günü eksi 25 derece.
He.
Makinenin ciklesini çekiyorsun. Çektin ya.
Ne yaptın?
Bak çekili kalır bu. Çekti.
Allah razı olsun.
Açıyorsun. Bir sefer çekiyorsun. Yalandan çalışır. İstop eder. İstop edince cikleyi yerine yetiyorsun. Bir sefer çekiyorsun. Makinen ısındıktan sonra cikleye gerek duymuyorsun. Makine ısındıktan sonra şöyle çektin var.
Çalışması çok rahat. Sen yine rahat.
Eğer bak.
Bak abi böyle bak.
Ya.
Çok, çok abanmayacağım bak. Çok kibar bak. Abanmaya gerek yok. Bak. Bak abi. Gördün mü bak.
Bak.
Kapattın ya geri aç.
He. He.
Bak kapalıyken var ya 2-3 defa çekek makine boğulur.
He.
Açıkken.
Sen bak.
Bak kapattık geri açtık. İlk çalışmada bu artık bir diğer bir gerek yok. Al. 24 saat çek 24 saat çalışır.
İlk çalışırken bak.
Bir de onu çekeceğim.
Şunu çekiyorum tam şöyle.
Makinen soğukken abi.
Tam.
Yok. Çekeceksin gelir abi.
Evet.
İlk defa çalışacağın zaman bir sefer cikleni çalıştıracaksın.
Ondan sonra iteceksin abi. Anladın abi?
Yağları ne diyordun?
Bak.
Yağsını 2T'den başka kullanmıyorsunuz. Yoksa fabrika garantiye tıkmıyor.
Verdik. Verdik.
O benzin içine karıştıracaksın ya şu
Yağını verdim ben.
Bazıları 10-40 koyuyor, 20-50 koyuyor.
bak.
Biraz kalın geliyor. Makinenin gömleğini patlatıyor.
Bak sen.
Pistonunu çiziyor.
Bu yağdan başka kullanılmayacak.
Bu yağdan başka kullanacaksınız önce.
O zaman sizden alacağız.
Şu bak.
Ana.
Enes o zaman oradan 20 de ver. O zaman abi bak.
Bak abi sen bir tane P ver.
Dur. Dur abi. Sen şunu ver.
Şu dursun.
Dur. O dursun bakalım.
Şu ölçek olsun bunlara.
Hadi.
Değil mi?
Niye öyle yani bağırıyorsun ya?
Bunlara bir tane hızar aldık. Yok.
Abi.
Tamam.
Bak. 2T. Bu.
Bunu dur anlayacak o kim? Bak. Sen abla. 5 litrelik benzin alacak şimdi sana tamam mı? Ben katarım ilk benzini bak. Şundan 5 litrelik benzine 2 tane katıyorsun, anladın mı?
Ha ondan.
He.
He.
Şu şunun.
Bunun, bu bunun bak.
Ha o ona ait.
Şu da zincirin.
Şunun içine koyun, bu ölçeği, anladın mı?
Ha, tamam anladım. 2 litre iki tane.
5 litrelik benzine bunu katıyorsun. Şu da
Bu zincir abi. Bunu zincire kullanacak.
he. Şu da bak.
Bu da zinciri.
Yağ bölümü getir arkadaşım.
Bak şuraya.
Şuraya koyuyorum bak. Şuraya yağ bölümü. Burada benim traktöre aldığınız var ya hani 20-50.
Buyurun.
He.
Traktöre aldığınız aynısını kullan. Tenekeni alıyor ya.
Ha.
Birkaç litre oradan ayır. Koy, tamam mı?
Ha. Buna iki tane. Onu bir gönderecek değil mi abi? O şimdi iki tane götürüyor.
Sen bundan odunu keser, eti odun keser.
Güzel abi, çok ileri.
Evet, şu tırpanlar ne kadar?
Buyur abi.
Tırpanlar.
Hangisi abi?
Tırpan.
Bak şu koyuyor ya.
Yan, şunlar değil mi?
Ha evet evet.
Yan çıkanlar.
Aha.
Abi nakit alırsan bunlar 6000 liraya bırakıyoruz.
Yağ şişe çok Azıcık da yağ bak ona dikkat et bak.
Ha.
Yüzü yağ şişe dikkat et.
Buradan başlıyor, oraya doğru kaliteye doğru gidiyor.
Acele var.
Eğer 3.3 beygir bir makinemiz var.
Evet.
Atak profesyonel %100.
Şeyden vazgeç 350.
Aha.
Abi o da 17.000 lira.
250. 350 orada 250 lira.
Oo.
Yanındaki 13.000 lira.
Hı hı.
Nakit verirsen T-Max var 3.
Dur şuraya koyayım mı?
sırada.
Aha.
Abi 8.000 lirada.
Tamam.
Abi biraz uygun yol işimi görsün diyorsan turuncu dehe makinemiz var. O da sana 4.000 lira olur abi.
4000 lira. Daha ufak şeyler için. Eyvallah.
İkinci ellerimiz var burada.
Hı hı. Gördüm onları.
Komple revizyonu yapılmış.
Sen mi yaptın onları?
Onlar da 4 liradan başlıyor evet abi.
Ha.
Çalışırdı bu hepsi de.
Aha. Sen.
Abi 3,5 4 6.
Şu husnu varların onu bir yaptırayım eğer o güzel tutmaz, o büyük var ya.
Atilla abi diyor zaten. Sen işten anlıyormuşsun. Atilla abi şu matkabı da
Buyur abi.
matkabı abi bana sat ya şurayı. <laughs> Alayım ben. Bunu sattın.
He abi ya. Yok ona ben malzeme vereceğim abi.
Tamam.
Şeyime. Mesela bak.
Ha.
Şu. Bana yukarı çekmecemde İnko'dan bir hediye bir şey geldiydi.
Hemen geleyim.
Onu getirin.
Hediye bayılırız.
Dün firmanın biri bir kart göndermiş.
<laughs>
Üstüne bir hediye anahtar şey ufak şey koymuş.
Hı hı.
Matkap uç takımı koymuş. Onları vereyim sana o kaliteli. Aleykümselam abi hoş geldin.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Sağ olasın abim hoş geldin.
Eyvallah. Şu yaydan var mı patron?
Bende yay yok abi. Karşı Osman'da yok mu?
Osman'a var mı sen?
Bende yok abi yay ya.
Bunlar satıyorsun da.
Neyin yayı o?
Bu hızar motorunun yayı. Balatasının olanı yani.
Ucu kırılmış.
Ha, balata yayı.
He.
Balata yayı. Dur abi. Ortadaki yay mı abi?
Aynısından olacak ya. He, o.
Ortadaki yay mı? Bak aynısı değil yok.
Yok, bunu ayrı üç tane bu.
Abi bizdeki bu ya. Bendeki bütün yaylar yok.
Başka yok mu?
Bütün yaylar böyle abi. Yani o sendeki değişik değişik bir hızar.
Şu üç tane, üçü de kırmış ya bundan ha.
Yok bundan yok abi. Bende bir büyük dedem var. O yardımcı olamadım, kusura bakma.
Oldu, sağ ol, hayırlı.
Ben onu edeyim. Diğerinde. Enes var, bulamadın mı? Enes üst çekmecemde. Abi şöyle yeni bir ürün geldi.
Hı hı.
Bak hele bu var ya, bu baruttu.
Hı.
Abi çiviyi koyuyorsun. Şuraya çiviyi koyuyorsun abi.
Hı hı.
Baruttu. Abi şu demir dursun. Demiri demire.
O derece.
Demiri demire. Demiri demire abi.
Baya güçlü bir şey.
Çok güçlü bir şey. Bak.
Demiri asfalta. Her türlü problem.
Onun için mesela şurayı hiç şeye gerek yok abi, dübele. Tık. Anında abi.
Evet.
Barut var. Barutun ucuyla patlıyor. Tabii tabii.
Allah Allah.
Bu yeri <laughs> barut tabancası diyorlar ya.
Bunun adı ne abi? Ne diyorlar buna? Barut tabancası.
He. Abi şöyle şunu, ha bir de bak şu. Bu çok kaliteli bir uç takımı.
Ha. Tamam.
Firma göndermiş. Güzel bir şey abi ama çok kaliteli. Şuna gibi değil.
Evet.
Değil mi abi? Bunu da şöyle içine koyarız. Evet.
Eyvallah abi.
Bunu normalde abi. Heh.
Ha.
Şu hemen şuraya gelsin. Normalde bir uç, birinde içinde biz fazla koymuştuk.
Hı hı.
İki tane ucu var abi. Şurada şeyi, her şeyi.
Oh mis.
Ondan sonra alayım.
Tamamdır.
Şunu da şöyle şuraya. O. İnşallah yerleşir.
Yerleşmesi onu cebime de koyarım, sorun değil.
Şöyle. Ha, şöyle koyalım.
Eline <laughs> sağlık abi, sağ olasın.
Şunu da şuraya koyayım abi. Bu da bunu.
Ha. Ya. İki tane ayrı şey var değil mi?
Tabii tabii iki bataryası abi.
Bataryası var. Abi çok sağ olasın.
Abi ne demek ya?
Teşekkürler.
Güle güle kullanın.
Tamamdır. Bunu aldık. Abi teşekkür ederiz. En son Allah razı olsun abi.
Rica ederim hocam. Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Ne demek istersin kapanışta?
Vallahi ne diyeyim abi. Bol kazançlı günler diyeyim.
<laughs> İhtiyacı olanlar bize gelsin.
<laughs> Evet.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
İşin az kazan. Hocam.